Sevgili Günlük. Bugün günlerden on bir Haziran iki bin yirmi bir. <clears throat> Ee, pozlamayı bir ayarlayayım. Bugün ne yaptım? Öncelikle videodan da gördüğün gibi e, saç sakal bir kestirdim. O şey olmuştu. Karışıyordu. Maske takınca buraları böyle kıvır kıvır oluyordu. Işık gibi. Ee, bugün sadece akşam çalıştım. Ee, üç saat civarı. Em, bugün sınav yoktu. Dişçiye gittim ve e, anestezi yapmadan dikişleri aldılar. E, bir tane geçici dolgu gibi bir şey koydu. Orada doktora dedim ki tümsek var burada dedim. Hani bir tümsek gibi bir şey hissediyorum çünkü. Bir de basınca canım yanıyor. O dedi geçer dedi, tümsek dedi olması normal falan. Ya eve geldim. Her ısırdığımda canım yanıyor. Yani ağzımı kapatmadan da ağzımı kapatıyorum. Dişlerimi kapatmadan dişlerimin arasında belki böyle bir iki milimetre kaldığında oraya dokunuyordu. O normal olmaması gerekiyor. Ama <clears throat> daha sonrasında e, baktım bayağı oynuyor. Doktora sormuştum zaten bu düşerse bir sıkıntı olur mu? Hayır demişti bana. E, yemek yedim. Ne yedim ya? Bir şey yedim ben. Çiğ köfte galiba. Yerken birden lap ağzıma geldi. Allah'tan sert değildi. Dişimi kırmadım. Yani dolgu molgu gitti. Bir de yarına randevu aldım. O canım yanıyor diye. Sabah arayacağım, randevuyu iptal ettireceğim. Dolgu düştü. Acım acı falan kalktı. Sorun çözüldü. Bilmiyorum, belki de baştan dolgu yapması gerekiyor. Hani gerekiyor mudur tıbbi olarak? E, o konuda bilgim yok. Diş hekimi olmadığım için. Um, yarın sabah on birde ve on üçte iki tane sınavım var. Ambulans ekipmanları ve beden eğitimi. E, ambulans ekipmanları genelde kolay oluyor. Beden eğitimi birazcık zorluyor açıkçası. Um, e, Kirazlı'ya gittim. Bir işim vardı Kirazlı'da. Ee, bugün, ah, dün bahiste yüklü miktarda kaybettim demiştim. Ee, bugün o kaybettiğimin on lira fazlasını geri kazandım ve uzun bir süre bahis yapmayacağım. Çünkü dün çok moralim bozulmuştu. Bayağı moralim bozuldu. Um, onun dışında, hatta az önce kazandım bahiste, öyle söyleyeyim. <laughs> Onun dışında e, ne oldu? Bir dakika şunu seçeyim hemen. Onun dışında başka ne yaptım bugün? Başka da bir şey yapmadım açıkçası.
Hı. Onun dışında başka da bir şey yaptım mı? Yok, yapmadım ya. Ama çok yoruldum ya. Bu saatte bağıra bağıra müzik açmışlar. Ee, yarın sınavdan sonra çalışacağım. Hava da güzel. Ee, biraz belki kalabalık olur dışarısı. Sokağa çıkma yasakları varken çok güzeldi ya. Rahat rahat çalışıyorduk. Şimdi yasaklar da yavaş yavaş seyreltildi, azaltıldı. Ee, haftaya Perşembe gününe bir randevu verdi doktor. Kanal tedavisi. Yani o tarihe kadar bin beş yüz lira toplamam gerekiyor. Bilmiyorum nasıl yapacağım. Bence toplarım belki ya bir şekilde e, ayarlarım. Aslında Yalova'ya gitme niyetim vardı. E, ama yalan oldu gibi. Pazartesi zaten sınavım var. Yarın cumartesi bakalım. Umarım güzel bir gün olur. Açıkçası bugün maddi olarak da zararımı çıkardığım için aşırı mutluyum. Hmm. Bakalım. Ne yaptım onun dışında? Onun dışında bir şey yapmadım ya. Hmm, işte kedilerimi sevdim evde. Güzel bir gündü. Şükür ya. Böyle yaşıyorum. Bakıyorum, çok merak ediyorum biliyor musun sevgili günlük. Şimdi ben belki yarın öleceğim. Belki bir sene sonra, belki üç sene sonra. Bu YouTube mecrasında bu videolar e, ben öldükten sonra acaba izlenecek mi? Şu an belki de bu videoların altında bir sürü yorum var. Siz bu videoları izlerken ben çoktan ölmüş olacağım belki de. Belki de e, milyon izlenecek, binlerce yorum olacak. İzledik evet falan diye vesaire. Dün gece çok zor yattım. Akşam zaten uyumuştum. Uyuyakalmıştım dedim ya. on iki ile üç arası bir uyandım. Sonra üç ile altı arası sabah tekrar yattım. Sabah altıda bir kabus gördüm. Tekrardan kalktım. Çok korkunçtu bir kabus ya. Annem arka odada yatıyordu. Yani telefonla oynuyordu. Arka odanın ışığı kapalı rüyamda. Ee, koridorun ışığı yanıyor. Arka odayı o şekilde böyle dolaylı aydınlatıyor. Zil çaldı saat gece ikide. Rüyamda yine tabii ki bu anlattıklarım rüya. Ay şu an anlatırken ooo, anlatırken tüylerim ürperdi.
Ee, kapıdan bak, delikten bakıyorum, kapının deliğinden. Bir adam e, böyle Shrek gibi, hani bilirsiniz Shrek'i belki. Arka fonum da yeşil. Shrek gibi bir adam ama şey kahverengi, böyle hafif böyle suratı böyle kahverengileşmiş. Bir de böyle bulldog gibi böyle katman katman olmuş, böyle köpeği şey bulldog köpeği gibi katman katman olmuş. Ya dedim herhalde annemin tanıdığıdır. Açtım kapıyı. Ee, sonra annemin yanına bir dakika dedim böyle adama. Annemin yanına böyle yürüdüm. Yürürken baktım adam arkamdan geliyor. Anne dedim, ee, beyefendi tanıyor musun dedim. Annem böyle korkulu gözlerle bana baktı. Hayır tanımıyorum yaptı böyle. Sonra adam benim üstüme yürüdü. Böyle abandı. Şu an, şu an anlatırken bile ooo bayağı tüylerim harbi gözüküyor mu bilmiyorum burada ama diken diken oldu. Adam benim üstüme abandı. Bir titremeyle uyandım. Hani böyle deli, delicesine bir kabus değildi ama en çok korktuğum kabus türü bu. Öyle söyleyeyim. Um, umarım <laughs> rahat uyuyabilirim bu akşam kabussuz. Bayağıdır kabus görmemiştim çünkü. Ee, o kadar. Anlatacaklarım bunlar. Neyse ben şimdi ee, dişlerimi fırçalayayım, duamı edeyim, sonra da yatayım. Yarın yeni bir günde, <laughs> kabussuz bir günde, ay çok fena ürperdim ya. Aklıma geldikçe kötü oluyorum. Yarın yeni bir günde, e, kabussuz bir günde ve güzel bir macerada görüşmek dileğiyle diyeyim. Hoşça kal.